1998 yılında Fazilet Partisi kongresine doğru gidiyor Türkiye veya Milli Görüş. Fazilet Partisi'ne kongre yapacağız. Bir partimiz kapatılmış, Refah Partisi, Fazilet kurulmuş, milletvekili oraya geçmiş ve kongre yapılacak. Kongre sancılı bir kongre çünkü Sayın Bülent Arınç adaylığını açıklamış, Sayın Abdullah Gül adaylığını açıklamış ve Bülent Arınç daha sonra Abdullah Gül lehine adaylıktan feragat ettiğini deklare etmiş. Tam biz de o safhada İstanbul teşkilatları olarak bu konudaki görüşlerini öğrenmek, gelişmeleri öğrenmek üzere hocamızı bir ekip olarak ziyaret ettik. 3 kişilik bir ekip. O ekipte başkan olarak ben bulundum.
Evet.
3 kişiyiz ve hocamız var. Efendim gazetelerde çarşaf çarşaf hocamızın, Erbakan hocamızın gençlerin önünü kestiği, gençleri efendim hiçbir yere getirmek istemediği, Bülent Arınç'ın önünü kestiği, Abdullah Gül'ün önünü kestiği, Tayyip Erdoğan'ın önünü kestiği, diğerlerinin yetişmelerine engel olduğu şeklinde çarşaf çarşaf yazılar yazılıyor, reklamlar yapılıyor medyada. Hocamız üzüntülü bir şekilde diğer konuları görüştük de dedi ki, size dedi bir şey söyleyeceğim. Şu gazetelerin, şu medyaların yazdıklarına teşkilatımız da inanmaya başladı. Gerçekten de Erbakan hocamız gençlerin önünü kesiyor zannediyorlar. Şu Abdullah Gül Bey'in dedi serüvenini size kısaca anlatayım. Ondan sonra siz benim gençlerin önünü kesip kesmediğime karar verin ve dışarıda da bunları anlatın dedi. Ben anlatamıyorum, dışarıda size anlatacağım özel olarak.
Evet.
Abdullah Gül portresi anlattı bize.
Çok çarpıcı, evet.
Dedi ki 1991 seçimlerinden kısa bir süre önceydi. Birileri araya girerek dediler ki efendim bir genç var falanca bankada, Dünya İslam Bankası'nda çalışan falanca genç var.
İslam Bankası.
Bu gencin sizinle görüşmek istediğini ifade ediyor. Kabul etseniz de dinleseniz dediler. Geldi dinledik diyor. Hocam ben burada çalışıyorum, o bankada çalışıyorum. Sıradan bir uzman olarak beni çalıştırıyorlar. Halbuki ben yabancı dil biliyorum. Benim kültürüm çok fazla. Benim farkıma varamıyorlar bunlar. Hocam bir rica etsem de araya girseniz de bizi yukarıya anlatsanız dedi diyor. Biz de dinledik bu genci, istikbal gördük kendisinde diyor. Gerçekten de donanımlı, kültürlü bir genç, yabancı dil biliyor, politika biliyor, efendim bankacılık biliyor. Biz bunu yukarıya tavsiye ettik diyor. Kısa süre sonra da yukarıya terfi etti kendisi. 1991 seçimlerine gireceğiz. Adaylıklar var. Biz de diyor güçlü bir grupla girmemiz lazım meclise veya kazanmak üzere giriyoruz. Adaylar bulunuyor sağdan soldan. Düşündüm, bu genç bize lazımdır. Bu genci ben siyasetin içine çekeyim, partiye çekeyim, seçtireyim, görev vereyim bu gence diye Kayseri listesinden diyor liste başı aday yaptım.
Aday olarak önerdim ve konuldu diyor. Hemen ertesi günü Kayseri İl Başkanı geldi. Hocam lütfen bu kişiyi kimse tanımıyor ki listenin başına koymuşsunuz. Zor durumda kalıyoruz. Bize çok şeyler söylüyorlar. Lütfen bu listeyi değiştirelim. Bu kişiyi tanımıyor kimse dedi diyor. Bana bak dedim diyor. Sen emirlerime itaat etmek zorundasın. Bu kişi bize lazım. Seçtireceksin bu kişiyi ve göndereceksin. Hadi bakayım çalışmaya dedim diyor. Gönderdim diyor. Tabii Kayseri İl Başkanı ismini de söylüyor ama şu anda ifade etmeyelim.
Evet.
Aradan diyor o 15-20 gün geçti, adaylıklar kesinleşecek. Son güne gelindi. Tekrar geldi diyor. Bu sefer il başkanı il yönetimiyle birlikte geldi heyetullah. Hocam söz veriyoruz. Abdullah Gül Bey'i seçtireceğiz ama hiç olmazsa 3. sıraya koyalım. Çünkü 1. sırada olmasından büyük tenkit alıyoruz dediler diyor. Hadi bakayım gidin çalışın, liste başı olacak ve buraya seçilecek dedim diyor. İstemeye istemeye gittiler diyor. Orada 3 tane milletvekili seçildi ve Abdullah Gül Bey'i meclise getirdik. Önünü açtık diyor. Evet. Kimse bilmiyorken önünü açtık. Sonra geldi meclise diyor ve bunu biz hemen grup başkan vekili yaptık. Önünü açtık diyor. Geldi grup başkan vekili yaptık. Daha sonra diyor genel başkan yardımcısı yaptık. Ve 1996 yılında hükümet kurduğumuz zaman da diyor bu genci biz en önemli görevler vermek suretiyle bakan yaptık, devlet bakanı yaptık ve ona bir bankayı bağladık. Dedik ki Abdullah Bey, biz bu bankayı 1974-77 yılları arasında kurmuştuk. DESİYAP, Devlet Sanayi İşçi Yatırım Bankası galiba. Efendim burada biz 1 milyar dolar paramız vardı. Para koyduk bu sermaye olarak. Bu parayı bizden sonra gelenler bilinçsizce harcamışlar, çarçur etmişler. Sadece 300 bin dolar kalmış. Abdullah Bey, lütfen size bu bankayı bağlıyorum. Hemen Anadolu'da can çekişmekte olan kritik sanayicilerimiz var, sanayilerimiz var.
Yerli sanayi.
Bu parayı bunlara aktarmak suretiyle büyük bir felaketi önleyelim. Bu görevi size veriyorum. İlk yapacağınız iş bu paranın aktarılması dedim diyor. Bu arada tabii teşkilatlara da gidiyor Abdullah Gül Bey diyor. Pek başarılı bir şeyler de getiremiyor bize. Diyor ki bir ay sonra Abdullah Bey ne yaptınız? Bu konuyu hocam bir mevzuat noksanlık vardı, hazırlıyoruz. 3 ay geçiyor. Abdullah Bey ne yaptınız? Hocam şöyle bir engel çıktı, onu aşmaya çalışıyorum. 5 ay sonra, 6 ay sonra, 11 ay geçti diyor. Bu para bir kuruşu bile şeylere aktarılamadan biz hükümeti bırakmak zorunda kaldık diyor. Beceri yönünü gösteriyor Abdullah Gül Bey'in ve teşkilatlardaki beceri yönünü gösteriyor.
Beceri yönü gösterir. Evet.
Diyor ki biz bu gencin önünü nasıl kapatmışız? Açmış mıyız, kapatmış mıyız?
Ama kamuoyunda tamamıyla.
Kamuoyunda tamamen ters bir propaganda oluyor. Ben bu konuyla ilgili bir demeç vermek münasip olmaz. Siz bunu arkadaşlarımıza anlatın. Kesinlikle medyaya aldanmasınlar diyor.
Ayrıca Abdullah Gül Bey'i diyor biz geldi bize, hocam ben aday olmak istiyorum. Bu kongrede, Fazilet Kongresi'ndeki 1998 yılının 14 Mayıs'ıydı galiba kongre. Ben aday olmak istiyorum. Abdullah Bey, sizi biz gerçekten de önünüzü açtık, buraya kadar getirdik. Önünüz parlak ama bir lider olarak, bir genel başkan olarak şu anda partiyi götürecek durumda değilsiniz. Birazcık daha tecrübe kazanmanız gerekir dedik. Onun arkasından diyor, birazcık edebi de aşarak, hayır hocam ben şansımı denemek istiyorum. Genel başkanlığa aday olmak istiyorum. Benim önüme çıkmayın, beni önümü kesmeyin dedi diyor. Gitti diyor. Bizim partimizin manevi kurucusu Mehmet Zahid Kotku'nun Hazretlerinin odasında vefat edinceye kadar edep yahu levhası duruyor idi. Biz edep üzerine kurulmuş bir partiyiz. Bu da diyor benim çok zoruma gitti ve beni bu onun hareketi de ağlattı demiş idi.
Rahmetli Erbakan Hoca.
Rahmetli Necmettin Erbakan hocamız bu hatırasını hiç unutamıyor.